Arkadaşlar, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosu. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün kanalımın ilk videosunda Brawl Stars çekmeyi düşünüyorum. Ya başka oyunlar gelmesini istiyorsanız bunun siz çok fazla başka oyunların gelmesini istiyorsanız like atın. 5 like olsun yeterlidir. 5 like gelsin. Belki Roblox'tan da çekelim. Şimdi biz bir tane maça gireceğiz. Yeni kartları alalım. Ne alak? Mortis alak mı? Yok. Bakalım bakalım. Surge. İyidir böyle. Tek hesaplaşma. Bu arkadaşlarımla video gelmesini istiyorsanız o Roblox'ta ikizim kuzenimde video gelmesini istiyorsanız yani diğer videoya birazcık like atmanız yeterlidir. Ama benim lütfen alma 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 işte. Gel hadi hadi gel. Gel hadi. Hadi gel. Gel. Hoppala. Şunu kazanacak gibi görünüyorum. Aha kart. Kart gel. Aha. Basın şunu. Hayır hayır. Oo, ikimiz öldük ya. İkimiz öldük. Neyse üçüncü olduk. Bu arada kanala lütfen abone olun. Neyse. Lafı çok uzatmayacağım. Oha, bayağı ödül gelmiş. Uzun zamandır oynamadığım bir oyun. <coughs> Bu da öksürdüğümden dolayı özür dilerim. Birazcık hastayım. Evet. Neyse. Bayağı bir ödül var bakıyorum.
Dükkanda ne kadar ödül var ya. Hala bitmedi. Şunu alalım. Şunu alalım. Aha. Yeni kartlar aldık. Yeni kartlar geldi. Yeni kartlar çıkardık arkadaşlar. Yeni bir destansı. Oha, seçebiliyor muyum? Uy, çok iyi lan. Bu iyi bir şey. Ama sonra alacağım. Şu 700 alayım sadece. 700 çok iyi. 800. Oğlum çok iyi lan. Oğlum. Aga, ben şey çok üzüldüm. Mega kutular kaldırıldı. Çok üzüldüm abi ya. Keşke neden kaldırıldı ki? Neyse. <clears throat> Ne yapalım? Bir tane maç atalım. Ne atalım? Bu kalsın. Bu arada yarın saat 2'de video atamayacağım. Okula gideceğim 2'de. Okuldan 6.30'da çıkıyorum. Yani okulda 7.30'da evde oluyorum. Evet. Ya ben size 8.30'da bir şey atabilirim. 8.30'da video atabilirim. Yarın. Bu da şu an saat çok geç. Saat 22. Evet. Ne bekliyordunuz zaten? Kar geldi, eyvah. Ama şu karı hiç sevmiyorum ya. Kar benim sinirimi bozuyor.
Tam buradan kaç. Buradan gidelim. <coughs> Hayır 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 hayır. Ya. Al işte yine üçüncü olduk. Evet. Arkadaşlar, benim başka hesaplarım da var. Böyle 3 tane hesabım var. Birisi en üstteki benim hesabım. En alttaki arkadaşım hesabı. Ortadaki abimin hesabı. İşte bunlar var. Bu kadar video yeter bence. İki maç attık. Yarın görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı tekrar söylüyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. 5 like yeterlidir. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.